Başla.
Cumhuriyet benim, ben Cumhuriyetim. Ülkemin hüviyeti Türkiye Cumhuriyeti. Okuldan geldim, baktım ki ne yere birden bir şey düştü. Baktım bayraktı. Onu gittim ceketimin arasına koydum üşümesin diye. Çünkü onun içinde bizim kan şehitlerimiz var. Gittim onu eve götürdüm, anneme verdim. Ben anaokuluna gidiyorum. Büyüyünce ben doktor olmak istiyorum. Çünkü onun içinde bizim şehit kanlarımız var.
Yani bu kadar gündeme oturacağını bilmiyordum. Bayrak bizim için namustur. Çünkü atalarımız bize bunu böyle öğretti. Bayrak her zaman baş üstünde, zirvede olması lazım. Biz de çocuklarımızı böyle yetiştirdik. Bayrağın yere düşmemesi gerektiğini atalarımız bize nasıl öğrettiyse biz de aynısını çocuklarımıza öğrettik. Bayrak öyle basit bir bayrak değil. Manevi değeri çok yüksek. Muhakkak benim evimin her köşesinde, iş yerimde, arabamda muhakkak bayrak vardır.